Evet dostlar, neredeyiz? Kastamonu Nasrullah Meydanı'ndayız. Bu arkamda gördüğünüz büyük külliye Nasrullah Camii, bol suları akan bir yer, çok büyük bir meydan. Bu arkada gördüğünüz hanlar çok büyük kervansaraylar. İşte hemen arkamda Kurşunlu Han var ve bizim de Frenkşah Sultan Merkezi dediğimiz Kozmik Yaşam Merkezimiz burada. Size onunla bir temaşa ettireyim. Evet, ilk defa Kastamonu Meydanı'nda burada 500 metrekare Frenkşah Yaşam Merkezi, detoks odaları, ayak odaları, içeride ilk etli ekmeğin yapıldığı bahçesiyle, ağaçlarıyla, çınarlarıyla burada geçici 3 aylık olarak kapattık burayı. İnşallah 1 Temmuz'da faaliyete geçecek. Burada Maranki kahve, Maranki lokum ve bütün Maranki ürünlerini bulabileceksiniz. Kastamonu'ya geldiğinizde Nasrullah Meydanı'nı mutlak ziyaret edin ve bir kahvemizi içmeye sizi bekliyorum.